Bozuk psikolojim yetimlerle tek gecelik kim kalem kağıt ve bil değil <laughs> siz mutlu olma kaçtı toptan ötürenler Söz verenler özlemezler hep bir çelişki <laughs> Zamanla değişti gözlerim kanlı falan Algılarda bozukluk yaram kanar kaçansa zaman <laughs> Dalgalarca zıttı dengem zaten hep bozuk Ve değerlerdi de üç kuruşluk beğenmezsen Hep verip veriştir böyle düzen Son 3 sıfır son 3 yılın bok gibiydi Ondan önce çok deliydi Çok yeniydim aşka dair tablolarla poz verirdim Kankalarla poz verirdim şimdi vermiyorsam İhanetin çığlığı arkalardan gelir Hayat sanma keriz beni Beklersin ev değişmemi yok Parıltının nedeni parıl parıl olmam değil Pis ettin sen çoktan beni değişmemin ne oluyor? geçti tünemden bu liman gemi ve kap bedeniz Sahte gülüş dilimiz olur biz genelde kaybederiz Zengin olma hayallerimi 12 yaşındayken aldım askıya o yüzden biz huzura kaç bederiz Kanıma topladım bu savaştan kalanları Bu boktan kurtulmam için bana biraz zaman tanır En zararlı madde bence insanın yalanları O yüzden umurumda değil sigaranın zararları Karanlık gösteriyor gündüzlerin aynası Bu içimden gelen bir şarkının üçüncü sayfası Her şeyin bir vakti var diyorsunuz ya çok komik Ölüm vakitsiz diye konuşma boşuna faydasız Senden önce içmeliydi son Sabahlar dudaklarımda değeri binde on liralık Var bu gri benim sesim eski apartman Bu apartmanda gelmedikçe ışığı kapatmam Kafamda 500 milim depresanla ciğerlerim katran hala Her aşkı nefes sanma incitildim Adıma duydukların kirli bilgi Açık ol talatro Bu acı kim getirdi? Artık hislerimi senden bile saklayamam kim bitirdi İçimde yanan aşkı kim yitirdi Onlarca duymadığın şarkı yazdım kirletildi sana yazdım başka birine dinletildi Ben olsam yerine başka birini koyamazdım Başka birini seviyor olsam dün yine aramazdın O gece aldım düm evine yakın gaza bastım Aramışsın o sinirle bakamazdım Elimde tutuk yapan bir silahla tutuşuyorum bilmiyorum Şu an hangi yüzüne konuşuyorum Yine de karanlığıma güneşsin bu dönüşü yolun gitme Başka birine dönüşüyorum. Bye. yarım kaldık Bence sen yat artık Çamur rengi köpekler üstü karla kaplı Kiralar pahalı diye ölmek istiyoruz Çünkü şeytan bize cehennemden boş bir asa sattı Yarın kaldık saçmalama artık Ben gecenin gürültüsü senden o zirizakşın Bir gram ayıp değildin onca çakala karşı Kalk yapınca bitti sözüm panç olmuyor artık Yarın kalsın gözlerin kararsın Sen de gitmek istiyorsan tilkiler utansın Vakti hale geldik bilmeseydik keşke Keşke çocuklar ölmeseydik elinde kelesle Yarım kaldık sen de anla artık Boş bir kalbe sığdırdık midemde hep ağrı Şişeler izmarit dolunca gün ağrıdı yaktık